Arkadaşlar şimdi hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi yün kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hep beraber izleyelim, işleyelim arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma, yün kanalıma. Bak. 1 2 Arkadaşlar şimdi oyamızın modeli bu. Yünümüzün modeli bu. Yün kazak modelimizin bebeklere çok güzel oluyor bak. Rengarenk yaptım bunu. Sade de oluyor, rengarenk de oluyor. Şimdi şuradan arkadaşlar şuradan 1 2 arkadaşlar şimdi şuradan üçünün arasından bak 3 tane aldım. Şimdi şuradan yine 1 2 üçünün içinden 1 2 tane aldım. Bak. Şuradan üçünün içinden bak. Üçünün önünden 1 Bak. 1, 2, 3, 1. Şimdi şunu da alıyorum. 3 tane oldu. Bak. 1, 2, 3. 3 tane. Şimdi arkadaşlar üçünü de gene alıyoruz. Bir baş aldık. Bir daha çekiyoruz. Arkadaşlar şimdi şuradan gene üçün bir alacağız. 1, 2. Şimdi üçün içinden 3 tane geri çekiyor arkadaşlar. Bir, birini daha alacak. Bir. Bir baş daha alıyoruz. Çekiyoruz. Bak. Şöyle oluyor arkadaşlar. Çok şahane oluyor. Şimdi bir. Üçünün içinden 3 tane geri çekiyor arkadaşlar. Bak kenarından da 2 tanesini düz işliyor. 1, 2. Şimdi arkadaşlar bak. Şimdi düz işleyeceğiz. Bak. 1, 2. Arkadaşlar düz işliyor. Arkadan alıp gidiyor. Önden alıyor. Bak.
Arkadaşlar bak gene aynı model oldu. Bak. Şimdi bir daha çıkacağız. Güzel olacak. Bak. Arkadaşlar böyle bak. Model kabar kabar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Hep beraber. Bak çok güzel oluyor. Şahane. Bak. Şuradan baktın mı daha güzel oluyor. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.